Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel bayan hırka modelleri paylaşacağız. İstediğiniz modeli istediğiniz renkle değiştirerek farklı modeller ortaya çıkartabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.